İman edenin imanının artmasından söz ediyor. İman azalmaz. İman artar ama eksilmez. Eksilirse ne olur? İnanılması gereken şeylerin bir kısmına inanmamak söz konusu olabilir.
O da iman
Bu evet, o zaman o çok tehlikeli.
olmaktan çıkar.
Çünkü onunla ilgili Bakara suresinde var ya, efetu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'd.
Tabi ve tekfiruna bi ba'd.
Siz kitabın bir kısmına iman ediyor, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Fema cezâ'u men yef'alu zâlike minkum illâ khizyun fil hayâtid dünya.
Fil hayatı dünya.
İçinizden böyle yapanların karşılığı dünya hayatında rezilliktir.
Ve yürattuna li yeşeddil azab.
Ve yevmel kıyamet yureddûne ilâ eşeddil azab. Kıyamet günü de çok daha şiddetli bir azaba çarptırılırlar. Bakara 85. Benzer bir ifade de Nisa suresi 150-151. Ayette var. İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulihi ve yuridûne en yuferrikû beynallahi ve rusulihi ve yekulûne nu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'din ve yuridûne en yettehidû beyne zâlike sebîlâ.
Furu bi ba'd.
Yani Allah'la peygamberler arasını açanlar, Allah ve peygamberlerini inkar edenler, sonra onların arasını açanlar, inanılması gereken şeylerin bir kısmına inanıyoruz, bir kısmını inkar ediyoruz diyenler, imanla inkar arası bir yol tutturanlar var ya diyor. Ulaike humul kafirune hakka. İşte tam gerçek kafirler bunlardır. İnanılması gereken şeylerin eksiltilmesi söz konusu değildir. Peki artmak?
Ama artmayla ilgili ve izâ tuliyet aleyhim âyâtu zâdetüm imanen ayeti kerimesi de var.
Tabii iman. Tabii iman artar işte. İman eksilmez. Artar. Yani Tevbe suresinde var. Ve izâ mâ unzilet suretun. Bir sure indirildiği zaman feminhum men yekûlu. Münafıklardan bir kısmı der ki eyyüküm zâdetu hâzihi imana. Bu sure hangi birinizin imanını arttırmış bakalım. Dalga geçiyorlar. Feemmellezîne âmenû. İman edenlere gelince fezadetum imanen ve hum yestebşirun. Onların imanlarını arttırır. Böylece onlar da birbirlerini müjdelerler. Yani yeni bir sure geldi ne demek? İnanılması gereken bir sure daha geldi demek. Artıyor demektir bu. Artar. Mesela bu okuduğum ayet Tevbe suresinin 124. ayetiydi. Mesela Meryem suresinde var. Ve yezidullahu lezîne ehtedev huda. Allah hidayete erenlerin hidayetini artırır. Ve yezidullahu lezîne ehtedev, hidayete erenlerin artırır Allah huda, hidayetini artırır. Ve Meryem suresi 76. ayet.
Evet.
<clears throat> Mesela Muhammed suresinde var. Şimdi ben bunlar niye tartışılmış, niye bu kadar kavga gürültü çıkmış bir türlü anlamıyorum. İşte Muhammed suresi 17. ayet. Bakın.
Vellezîne ihtedev zâdehum huden ve âtâhum takvâhum. Hidayet üzere olanların Allah hidayetini arttırır. Allah onların hidayetini artırır, onlara takvasını verir. Sizin okuduğunuz Enfal suresi 2. ayet.
Evet.
İnnemel müminun ellezîne izâ zükirallahu vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum imanen.
İzâ zükirallahu veclet ve izâ tuliyat aleyhim âyâtuhu imanen.
Yani Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanları artar. İman tabii ki artar. Yani bunun artmaz eksilmez. Yok, öyle bir şey yok. Ne demek yani artmaz eksilmez? Adam bilmediği şeyi biliyor ise artık arttı demektir. Ama bilmesine rağmen bir kısmını kabul etmiyorum diyen imanını kaybeder. Çünkü iman istisna kaldırmaz. İman taksit taksit olmayı kaldırmaz. İnanılması gereken şeyler, hele vahyin indirildiği dönem itibariyle inanılması gereken şeylerin gün gün sayısı artıyordu. Böylece imanın artmakta olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Mesela İmam